Sayın hocalarım, değerli büyüklerim, kıymetli arkadaşlar, Türk gençliğinin milli meselelere bakışını tartışacağımız bu açık oturuma hepiniz hoş geldiniz. Süleymaniye Kürsüsü'nde bize konuşma fırsatını veren Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Başkanı Turan Yazgan hocamıza bir teşekkürü borç biliyoruz. Bize sağladığı imkanlardan dolayı hocamıza minnettarız. Konuşmama geçmeden önce 3 Mayıs Türkçülük Bayramı vesilesiyle düzenlediğimiz bu programın hemen başlangıcında Türkçülüğü ve Kürtçülüğü eş tutan zihniyeti kınıyorum. Sevgili konuklar, Osmanlı Devleti'nin çöküşünü, Dünya Savaşı'nı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu az çok hepimiz okumuşuzdur, biliyoruzdur. Bu saydığım üç önemli süreç içerisindeki ince detayları yakalar isek Osmanlı Devleti'nin neden çöktüğünü, 1944 olaylarının neden yaşandığını, 80 darbesindeki, öncesindeki ve sonrasındaki sürecin nasıl olduğunu anlayabiliriz. Aynı şekilde Türkiye dün neden o haldeydi, Türkiye neden bu halde, onları da anlayabiliriz. Değerli arkadaşlarım, milli meselelerimizin çözümü muhakkak milli bir gençliğin yetişip büyümesiyle olacaktır. Ben bugün burada bu salonda eminim ki ileride başbakan, bakan ve arzuladığımız nesli yetiştirecek öğretmen kardeşlerimizin olduğuna inanıyorum. Biz kendimize inanır ve güvenirsek bu milli meselelerimizin, bugün milli olmaktan çıkartılan meselelerin çözümü konusunda tüm gerekli, bize düşen her şeyi yapabiliriz. Milli meseleler deyince aklımıza ne geliyor? Milli meselelerimiz deyince benim aklıma dünya üzerinde nerede bir Türk varsa, o Türk'ün hangi sorunu varsa o geliyor. Amerika'dan Kosova'ya, Edirne'den Kars'a, Kayseri'den Telafer'e, Almata'dan Kerkük'e tüm sorunlar bizim meselemizdir. Bu konuda Galip Ergen Hoca'nın söylediği bir sözü burada alıntılamak istiyorum. Türk milliyetçilerinin pek çoğu tutsak Türk illerini görememiştir. Ama kocaman mesafeler hayallerimizin hiç durmadan beslediği özlemleri asla yenemez. Semerkant'ı, Ötüken'i, Taşkent'i, Bakü'yü, Tebriz'i, Kerkük'ü, Üsküp'ü ve diğerlerini görmüş gibiyizdir. Almata'dan Kayseri'ye, Filibe'den Kars'a uzanan gönül bağlarının hazzını yaşarız. İşte bizi hayata bağlayan, milli meselelerimizin çözümü yolunda bizi teşvik eden bu gönül bağlarıdır. Türk dünyasının dilde, fikirde, işte birliği bizim en büyük meselemiz olarak karşımızda durmaktadır. Ülkemizin büyük ve bazıları tarafından aşılamayacağına inandırılmak istendiğimiz sorunlarının çözümü bugün bu salonda, bugün bu ülkede bulunan gençlik tarafından olacaktır. Bu sorunları çözerken günübirlik siyasetini değil, ileriyi gören, Türkiye'nin 30 yıl, 50 yıl sonrasına politikalar üretebilen çözümler ortaya koymak gereklidir. Peki bizim milli meselelerimiz nelerdir? Bugün benim gençliğin önünde en büyük mesele olarak gördüğüm nokta eğitimdir.
Bizim eğitimimizin son dönemlerde eğitimin millisi de mi olur canım diye yaklaşımların ortaya konulduğunu görüyoruz. Son 3-4 ay içinde üniversitelerimizde ve liselerde yabancı dili eğitim konusunda bayağı bir araştırma yaptım. Ben de liseyi tamamen İngiliz dilinde eğitim veren, İngilizce eğitim veren bir lisede okumuştum. Hangi sorunların olduğunu çok iyi biliyorum. Bu açıdan üniversite tercihlerimi yaparken sadece Türkçe eğitim veren bir üniversiteyi, yani bir bölümü seçtim açıkçası. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda eğitim konusunda büyük bir açığın olduğunu görüyoruz. İlkokul 4. sınıfta eğitime My name is Ahmet diye başlayan Ahmet kardeşimiz 9 yıl geçiyor, orta öğretimi geçiyor, liseyi geçiyor, üniversiteye geliyor ve yine üniversitenin hazırlık sınıfında My name is Ahmet diye İngilizce öğrenmeye devam ediyor. Burada demek ki bir sorun var. Bizim dil eğitimimiz bakımından çok büyük bir sorunumuz var. Son aldığımız haberlerde geçen ay öğrendik ki ülkemize 40 bin tane yabancı öğretmen gelecekmiş. Ben bu konuyu duyduktan sonra Osmanlı Devleti'nin yıkılırken Osmanlı'nın okul sayısının 500'e yakın olduğu halde Almanya, İngiltere, Fransa ve Amerika'nın okul sayısının bundan kat kat ve fazla olduğunu biliyordum. Sayılara baktım. Amerika'nın Osmanlı yıkılırken misyoner sayısı 1845'te sadece 34, 1904'e geldiğimizde bu rakam 187. Tabii bunun yanında 1000 tane de Türk yurttaş var. Yani Osmanlı vatandaşı olan. Şimdi 40 bin öğretmen nerede? 134 kişi nerede? 40 bin öğretmenin bu ülkeye vereceği zararı düşünmek lazım. Bunları konuşmak, bilmeyenlere anlatmak lazım ve tepkiyi koymak lazım. Şimdi eğitim konusuna geri gelecek olursak yine geçtiğimiz aylarda Erasmus, Avrupa Birliği'nin Erasmus programı konusunda bir sınava girdim. Bu eğitim, öğrenci değişim programını incelerken gördüğüm birkaç noktayı burada anlatmak istiyorum. Şimdi Avrupa dediğimizde aklımıza Almanya, İtalya, Fransa, İngiltere ve İspanya gelir. İngiltere'yi dili İngilizce olduğu için bir kenara koyalım. Almanya, İspanya, Fransa ve İtalya'ya bakalım. Bu ülkelerin eğitim konusunda, dil konusunda ne kadar milliyetçi olduklarını düşünelim. Bu ülkelerin Erasmus eğitim kitapçığında baktığınızda matematik ve fen alanlarında hiçbirinde, istisnasız hiçbirinde kendi ana dilleri dışında hiçbir ders yoktur. Ama gelin Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de özel liselerimizin neredeyse hepsi, özel üniversitelerimizin neredeyse hepsi ve iyi diye, tırnak içinde iyi diye bahsettiğimiz devlet üniversitelerimizin hepsi 5 yıl ve İngiliz dilinde eğitim vermektedir. Türkçe eğitim verseler dahi hazırlık sınıfının konulması Türkiye için bir ayıbı ortaya koymaktadır.
Bu durum akıllara şu soruyu getirmektedir. Avrupa'nın eğitim sistemi bu. Bizim eğitim sistemimiz de bu. Ya onlar çok akıllı ya da biz çok akıllıyız ki kendi dilimizde eğitim vermiyoruz. Kıymetli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti, Türkçü, Türk milliyetçisi düşüncenin ortaya konulması ile bayraklaşmış ve Anadolu'da zafere ulaşmış bir milletin devletidir. Bu toplantıyı 3 Mayıs 1944'te yaşanan olaylar neticesinde Türkçülük Bayramı vesilesiyle düzenlediğimiz konuşmamın başında belirtmiştim. Süremin sonlarına gelirken 3 Mayıs 1944'e sizleri götürmek istiyorum. 3 Mayıs 1944 günü 1944 ve 47 yılları arası süren işkence, akıl almaz suçlamalar, tehditler ve aşağılamaların yaşandığı tarihlerin başlangıç günüdür. Bugün burada akla gelen ilk soru, o günü neden her yıl anıyoruz? Onu ve ardından gelen olayları niçin sürekli hatırlama gereği duyuyoruz? Onları neden belleğimizde tutmalıyız sorularıdır. Bunları yapmalıyız çünkü 3 Mayıs 1944 Türkçülük tarihinin en önemli günlerinden biridir. O bir yandan Türkçülüğün acı geçmişini hatırda tutmamıza yardımcı oluyor, bir yandan da geleceğimizi aydınlatıyor. O gün bu kutsal ülkü ve düşüncenin dergi sayfalarından taşıp on binlerce, yüz binlerce gönülde buluştuğu meydanlara yürüyüşler olarak aktığı gündür. Türkçülük, Türk kamuoyu ve toplumu ile o gün yapılan gençlik yürüyüşleriyle tanışmıştır. 3 Mayıs 1944'ü önemli ve daima anılmaya değer kılan bir başka husus da Türkçülüğün Türk milletine açılış eylemlerin başlangıç olmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni milliyetçi kadroların, Türk milliyetçisi kadroların kurduğunu söylemiştik. 1944'e kadar Türk milliyetçiliği bir vatandaşlık göreviyken 1944'te yaşanan olaylardan sonra milliyetçilik bir tercih sebebi ne yazık ki olmuştur. 44'te Nihal Atsız ve Sabahattin Ali arasında olan davanın görüldüğü günlerde Türk gençliğinin büyük bir inancı ortaya koyarak Nihal Atsız'ı ve Türkçülük fikrine sahip çıkmasının ardından gerçekleştirilen tutuklamalar, 19 Mayıs'ta o zamanın Başbakanı İnönü'nün söylemi ve yaşananlar Türkçülüğün üzerine gidilmesine, onun yok edilmeye çalışılmasına yol açmıştır. Bu olaylar neticesinde pek çok insan tutuklanmış, türlü işkencelere maruz kalmış. Bu tutuklama ve işkencelere maruz kalanlar arasında Zeki Velidi Togan, Nihal Atsız, Başbuğ Türkeş gibi pek çok değerli isim vardır. Olayların Ankara'da geçmesine rağmen tutuklananlar İstanbul'a götürülmüştür. İstanbul Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılanmışlardır. Normal bir hukuki çerçeveden baktığınızda Ankara'da bu yürüyüşler vesilesiyle olan olaylarda eğer bir durum olduysa bu tutuklamaların Ankara'da Ankara mahkemeleri tarafından görülmesi gerekiyordu. Ama öyle olmadı. Tutuklananlar İstanbul'a getirildi ve Sirkeci'de de Sansaryan Han vardır, buraya çok yakın. Orada türlü işkencelere maruz kaldılar.
Ben bu hususta bu davanın savcısının dava başlangıcında söylediği sözleri aynen aktarmak istiyorum. Kazım Alöç, o zamanın dava savcısı, hakime yönelik olarak diyor ki: Efendim, biz bunları huzurunuza misafir olarak değil, hükümeti devirmek isteyen vatan hainleri, katiller, caniler olarak sevk ettik. Kendilerini Pera Palas Oteli'nde oturtacak değildik. Bunları huzurunuza Reis-i Cumhur namzedi olarak da çıkarmadık. Onun için elbette her nevi zulüm görmüşlerdir ve göreceklerdir. Bir hukukçunun, bir savcının ağzına yakışmayan bu sözleri sizlerin takdirinize bırakıyorum. İşte o gün Türk milliyetçilerini yargılayan zihniyet bu zihniyetti. 7 Eylül 1944'te başlayan davalar 66 oturum sonunda 29 Mart 1945'te 23 sanıklı davada 10 sanık çeşitli cezalara ve sürgün cezalarına maruz kalmışlardı. Cezaların itirazının ardından başlayan ikinci dava süreci 31 Mart 1947'de bitmiş ve ceza alan 10 sanık da aklanmıştı. Yani o zamanın düşüncesi ve zihniyeti Türk milliyetçilerini, bu ülkeyi kuran düşünceyi, Türkçülüğü suçlu çıkartamamışlardı. Bu davalar neticesinde ortaya çıkan bazı toplumsal sonuçları konuşmak lazım. Türkçülük davasının ilk soruşturması 1. Sıkıyönetim Mahkemesi'nin yargılaması sürecinde ortaya çıkan en önemli toplumsal sonuç yargı güvenilirliğinin sorunudur. Bu sürecin başlangıcında 3 Mayıs olayı Ankara'da yaşandığını söylemiştik. İstanbul'da yargılamalar yapıldı sıkı yönetimde. İşte dediğimiz gibi oysa dava ve hukuk yasa kuralları gözetilmeden İstanbul'daki sıkı yönetim mahkemelerinde olmuş ve davanın adı ırkçılık Turancılık yaftası ile bir rejim davasına dönüştürülmüştür. Turancılığın nasıl bir suç olduğunu yine sizlere bırakıyorum. Bu dava süreçlerinin ardından hiçbir Türkçü dernek ve Türkçü dergi çıkartılamamış. Ayrıca yani bunu da düşünürsek o dönemin düşünce özgürlüğü konusunda yine nasıl bir düşünce özgürlüğü olduğunu sizlerin gönüllerine bırakıyorum. Aklınızda mutlaka soru oluşmuştur. Bu soruları soru cevap kısmında açıklayacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı Türk'ü korusun.